Şebnemler düştü kirpiklerine çocuğun. Yürüyemediği yolu eziyor tanklar. Gözüne ilişen bir taş kadar ağır kokusu havanın. Tozun, dumanın içinde kayboluyor kardeşi. Biliyor, elinden tutanı var. Biliyor, gün yakın, koşacak her arkadaşı gibi. Şebnemler yanağında, feryatlara alışık. Burası doğduğu toprak. Olmayan ayaklarının acısını bastırıyor bu yokluk. Şebnemler buhar şimdi, patlıyor silahlar. Varsın olmasın adımlar, anne diyemesin hiç. Şebnemler düştü kirpiklerine çocuğun. Adı Filistin olsun, bıraktığı göğün, içtiği suyun.